Bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp, rızık topluyor, götürüyorsa, hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, meydanlar açız açız diye bağırıyorsa, yüzde yirmi beşi açlık sınırının altındaysa, yüzde ellisi yoksulluk sınırının altındaysa, bu hale Türkiye'yi kim getirdi?
Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Biz göreve geldiğimizde kamu bankalarını içleri boşaltılmış olarak bulduk.
Amerika'nın halini görüyorsunuz değil mi? İngiltere'nin halini görüyorsunuz değil mi? Benzin yok, benzin.
Niye bunu anlatıyor? Çünkü Erdoğan kara kışta bu millete yaşatacağı sefalete algısal zemin hazırlamak istiyor.
Hani bizde bir söz var ya, yolcudur Abbas, bağlasan durmaz derler ya.
Yoksulluğa ve yolsuzluğa isyan ederek iktidar oldu. Ancak yirmi yıllık iktidarın ardından ülkeyi yeniden yoksulluğun ve yolsuzluğun pençesine bıraktı. Çöpten artık toplamaktan ucuz yiyecek kuyruklarına, yoksulluktan asgari ücrete, I M F'den yüksek faize. Hepsi Erdoğan'ın geçmişte kınadığı ancak şimdi Türkiye'nin yeniden yaşadığı sorunlar. İşte Erdoğan'ın yıllarca kötüleyip sonra kendisinin bizzat uyguladığı o politikalar. Çöpten yiyecek toplama.
Almanya'da kuyruklar, Fransa'da kuyruklar. Yiyeceklerini bulamıyorlar. Elhamdülillah. Türkiye'de böyle bir sorun yok.
Erdoğan insanların aklıyla alay edercesine çıkıp meydanda insanların gözünün içine baka baka böyle bir iddiada bulundu. Avrupa yiyecek bulamıyor, Türkiye'de böyle bir sorun yok diyen Erdoğan'ı bu kez bizzat A K P'liler yalanladı. Hem de Erdoğan'ın bu konuşmayı yaptığı dakikalarda. Miting alanına Erdoğan'ı dinlemek için gelen vatandaş polis kumanyasından kalan artıkları toplarken görüntülendi. Çöpte yiyecek arayan, pazar artığı toplayan insanlar sadece Erdoğan'ın mitinginde görüntülenmiyor tabii ki. Artık bütün mahallelerde bu görüntüleri görmek mümkün. Erdoğan şimdi bu görüntüleri görmezden gelse de iktidar olmadan önce çöpten yemek toplayanları dilinden düşürmüyordu.
Yani bu ülke bu hale geldiyse, bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp, rızık topluyor, götürüyorsa, hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, meydanlar açız açız diye bağırıyorsa, evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunun parasını ödeyemiyorsa, elektriğinin parasını ödeyemiyorsa ve artık yandım Allah diyorsa benim halkım, vatandaşım, bu hale Türkiye'yi kim getirdi? Bu hükümet getirmedi mi?
Erdoğan o yıllarda ülkedeki sorunlara gerçekçi yaklaşıyor ve yoksulluğun tek sorumlusu hükümettir diyordu. Erdoğan'ın yıllarca meydanlarda haykırarak söylediği bu gerçek iyice yoksullaşan halkta karşılık buldu. A K P'nin iktidar olduğu iki bin iki yılındaki seçimlerde yoksulların çığlığını duymayan hükümet ortağı üç parti seçim barajını geçemedi. Asgari ücretlilerin ve yoksul kesimin sözcüsü rolünü üstlenen Erdoğan'ın partisi ise tek başına iktidar oldu. O yıldan beri ülkeyi Erdoğan yönetiyor.
Ameliyat oldum. Parmağım kesildi. Affedersin, onun için e, sancı içinde çalıştım.
yirmi yıllık iktidarın ardından ekonomideki durum o yılları aratmıyor. Tıpkı Erdoğan'ın o yıllarda anlattığı gibi geçinemeyenlerin sayısı milyonları buldu ve yine Erdoğan'ın dediği gibi ülkeyi yönetenler bu yoksulları görmezden geliyor.
Benim halkım, vatandaşım yüzde yirmi beşi açlık sınırının altındaysa, yüzde ellisi yoksulluk sınırının altındaysa bu hale Türkiye'yi kim getirdi? Bu hükümet getirmedi mi? Rakamlar ortada.
Rakamlar iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de yirmi milyona yakın vatandaşın açlık sınırının altında yaşadığını gösteriyor. Tüketici Hakları Derneği'nin hesaplamalarına göre yoksulluk sınırının altında yaşayan insan sayısı ise elli milyonu aştı. Yani seksen dört milyon insanın yetmiş milyonu ya açlık tehlikesiyle karşı karşıya ya da yoksul.
Açım diyorsun ya, telefonunu bir çıkartsana.
Var. Ya benim ben gerçek bir insanım.
Tamam.
Telefonum da bu.
Erdoğan ekonomimiz şahlanıyor dese de, fanatik A K P'liler geçinemiyorum diyen vatandaşları çıkar telefonunu diye azarlasa da artık minare kılıfa sığmıyor. Pazar artıklarından ve çöp konteynerlerinden yiyecek toplayan vatandaşlar artık her yerde. Erdoğan'ın iktidara gelmeden önce en çok eleştirdiği konulardan biri de asgari ücret miktarıydı. Her gittiği yerde çay simit hesabı üzerinden asgari ücretlinin ezildiğini anlattı.
Bakın, çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Bir hesap yapıyorum size. Asgari ücret dokuz yüz on bin lira net.
beş kişilik ailenin günde üç öğün sadece çay ve simit yediğini varsayarak hesap yapan Erdoğan, o dönemki hükümeti yerden yere vuruyor, zalimlikle suçluyordu.
Bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz?
bin dokuz yüz doksan üç yılında yapılan bu konuşmanın üzerinden yaklaşık otuz yıl geçti. Muhalefete göre bu zalim yönetim şimdi Erdoğan'ın ta kendisi oldu. C H P Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak sosyal medyada Erdoğan Cumhurbaşkanı olduğu iki bin on sekiz yılında bir nokta yirmi beş lira olan simit şimdi yani on bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde iki buçuk lira. beş kişilik ailenin çay simit masrafı iki bin iki yüz elli liraya çıktı dedi ve Erdoğan'ı kendi sözleriyle vurdu.
Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere.
İşte ekonomik durum bu.
Devletçilik politikasına geri dönüş. Devlet kağıt mı üretir diye S E Ka'yı kapatan, devlet kumaş mı satar diyerek Sümer Bank'ı ve bazı küresel şirketleri memnun etmek için şeker fabrikalarını satan Erdoğan, yirmi yıllık iktidarının ardından fahiş fiyatları düşürmek için devlet eliyle market açacağını söylüyor.
Süratle beş yüz metrekareden olmak üzere Türkiye genelinde ilk etapta bin kadar bu tür marketlerin yapılması talimatını verdik. Bunları süratle çoğaltacağız.
Tanzim kuyruklarını da söylemesek olmaz. Tanzim satış noktalarında vatandaşın sebze alabilmek için oluşturduğu kuyrukların Erdoğan'ın konuşmalarında sık sık eleştirdiği eski dönemlerden çok da farkı yoktu. Sosyal yardım paraları kayıp. Erdoğan'ın önceki hükümeti suçladığı bir başka konu da sosyal yardım paralarını bütçeye katmaktı.
Bizden önceki hükümet sosyal yardımlar için kullanılması gereken paraları bütçeye transfer ediyordu.
Günümüz Türkiye'sinde ise toplanan yardım paralarının akıbeti bile bilinmiyor. Depremzedeler, iki bin on altı yılında Beşiktaş'ta yaşanan terör saldırısında şehit olan polislerin aileleri ve on beş Temmuz şehitleri için vatandaştan toplanan paraların kimin cebine gittiği belli değil.
Üç haftadır soruyorum, tekrar soruyorum. Bu paralar nereye gitti?
on beş Temmuz şehit yakınları ile gazilere dağıtılacağı beyan edilerek toplanan dört yüz milyon T L'nin üzerindeki paranın son kuruşuna kadar muhataplarına dağıtılmasını istiyoruz.
on beş Temmuz gazileri ve şehit yakınları Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı önünde kendileri için toplanan bağış parasını sordu.
Beşiktaş'taki terör saldırısında hayatını kaybeden polis şehitlerimizin fotoğrafları. Yardım toplandı. Bu ailelere toplanan yardımların verilmesi için şehit ailelerine. Bu paranın üzerine çöktüler. İçimde ukdedir. Bu paranın üzerine çöktüler.
Belediye başkanlarına saygı. Erdoğan'ın kendisiyle çeliştiği başka bir konu da yerel yönetimlere saygı konusu.
Ben bu devletin bakanıyım. Siz İstanbul'un belediye başkanısınız. Herkes kendi konumunu çok iyi takdir etsin.
E, tabii İstanbul'la ilgili konuda lütfen beni aşmayın.
Ben o konuda da sizi aşarım çünkü devletin bakanıyım.
Benimle görüşün, ondan sonra açıklama yapın. Gıyabımda açıklama yapmayın.
Erdoğan, İstanbul'da yaşanan sel felaketi hakkında açıklama yaptı diye dönemin Çevre Bakanı İmran Aykut'a canlı yayında İstanbul'la ilgili konularda beni aşmayın diye fırça atmıştı. Aynı Erdoğan bu kez Kanal İstanbul'u eleştiren İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na senin böyle bir yetkin yok, kararı biz veririz diye tepki gösterdi.
Diyor böyle bir Kanal İstanbul gereksiz. Ya zaten bunun kararını vermek sana değil.
Bunun kararını verme yetkisi bize aittir ve biz bunun kararını zaten verdik. Senin böyle bir karar verme yetkinde yok.
Kendi kazandığı seçimlerin hepsinde halkın iradesine vurgu yapan Erdoğan, İstanbul seçimlerini kaybedince bunu kabullenmekte zorlanmış ve İmamoğlu'na topal ördek benzetmesi yapmıştı.
Öyle de olsa bunlar neye döndü şimdi biliyor musun? Bunlar top.
İnşallah. İnşallah. Belediyede memur. Biz ona hizmet edemeyiz.
Yüksek faiz. Erdoğan'ın sıkça vurgu yaptığı başka bir mesele ise faize ödenen paralardı.
Eğer faizler iki bin iki yılındaki gibi kalsaydı, faizler düşmeseydi, Türkiye'yi yönetilmeseydi, bizim sadece faizden kaybımız, bu rakama da lütfen dikkat edin, altı yüz kırk iki milyar lira olacaktı.
Bir zamanlar faize ödenen parayı azaltmakla övünen Erdoğan, yüksek faiz ülkeyi satmakla eşdeğer demişti.
Vatanı satmak yüksek faizle, yüksek enflasyonla, kötü yönetimle ülkenin ve milletin kaynaklarını heba etmekle olur.
Aynı Erdoğan'ın iki bin yirmi bir yılında yapacağı faiz ödemesi yüz seksen milyar lira. Faiz ödemeleri iki bin üçten iki bin on sekize kadar hiçbir zaman altmış milyar lirayı geçmemişti.
İktidar ne diyor? Efendim diyor, biz yüksek faize karşıyız. İndir o zaman. Niye indirmiyorsun? İndir, gücüm var. Tek kişi. Bir kararname çıkarırsın, faiz sıfır olmuştur.
Sonuç: dünyada en yüksek politika faizine sahip dokuzuncu ülkeyiz.
Bankaların içi boşaltıldı. Erdoğan göreve geldiğinde bankaların içinin boş olduğunu anlattı yıllarca.
Biz göreve geldiğimizde kamu bankalarını içleri boşaltılmış olarak bulduk.
Günümüzde ise Merkez Bankası'nın bile içinin boşaltıldığını yüz yirmi sekiz milyar tartışmasında öğrendi Türkiye.
Merkez Bankası dünya tarihinde görülmemiş bir şekilde eksi kırk dokuz milyar dolar rezervle çalışıyor.
Erdoğan'ın I M F utancı. Söyleyemedi. Erdoğan'ın belki de en fazla eleştirdiği konu I M F'den borç alınmasıydı. I M F'den borç alan önceki hükümeti yerden yere vurdu, bir daha kapısına gitmeyiz dedi.
Türkiye'nin ne kredi açısından ne de teknik destek açısından I M F ile yolunun kesişmesi söz konusu olamaz.
Ancak iki bin yirmi bir Ağustos'unda Erdoğan'ın I M F'den kredi aldığı ortaya çıktı. A K P cenahında yıllardır tekrarlanan I M F karşıtlığı birden kesildi.
Ve hükümetin en çok üstünde durduğu konu I M F'ten para alınmadığı, borç alınmadığı, kredi alınmadığı, I M F borçlarının ödendiği yönündeydi. Galiba şimdi öyle bir gelişme oldu. I M F söylemi galiba bitti.
I M F'den gelen altı nokta dört milyar dolarlık rezerv artışını Erdoğan, I M F'nin adını anmadan duyurmak zorunda kaldı.
yirmi yıldır bütün siyasetini I M F karşıtlığı üzerine kurmuş olan Sayın Erdoğan ve hükümeti geçtiğimiz günlerde I M F'den altı virgül üç milyar dolarlık kredi kullanmıştır.
Erdoğan'ın çark ettiği politikalar uzayıp gidiyor. Rakamlar ortada. Türkiye'nin durumu Erdoğan'ın iktidar olmadan önceki durumundan daha da kötü hale geldi.
Akşam yattın, sabah kalktın, Türk lirası dolar karşısında değer kaybına uğramış.
Muhalefete göre Erdoğan kınadıklarını yaşayarak gidiyor.
Ne söylediyse, ne vaat ettiyse altında ezildi.
Ben şuradan şöyle bir sesleneyim. Ey Kılıçdaroğlu, istediğin kadar hopla, zıpla, dövün, kendini parala. Hiç önemli değil.
Niye bu kadar bu kadar asabiler biliyor musunuz? Abbas yolcu yolcu. Abbas yolcu.